Free Fire oynuyoruz ve
Evet.
değerli arkadaşım Oğuzhan var. Onu da YouTube kanalına söyler misiniz lütfen?
Oğuzhan Sağlam 43.
Değiştirmiştim onu. Ama ekip çarpısı alma diyorum.
Ekip çarpısı.
O zaman iki kişilik al.
Ekip çarpısı.
Arkadaşlar siz yokken gece panteri aldım, çanta aldım, var ya neler neler aldım. Hazırdayız arkadaşlar. Ne yapacağız acaba bu şeyde?
Berat bunda şey kişi yok.
Nasıl?
Ha. Bak ya tek kişi ya da dört kişi.
Çünkü arkadaş nerede Bermuda?
Ama onda da ne yapacağım burada?
Bermuda'ya gir. Arkadaşlar, hadi bakayım kaç kişilik var? Tamam arkadaşlar, hadi girmişiz.
Hop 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 hop. Gir.
Evet. Şimdi tam girecektim var ya.
Ay.
Hadi devam ki. Devam devam devam. Sen bana yöneticiliği ben sana attım değil mi?
Ben girdim. Arkadaşlar şimdi güzel bir maç çıkaracağız.
Evet, ne var?
Arkadaşlar bir de bugün kötü bir şey oldu.
Lan niye bu değişmiş?
Benim bir tane kuşum var.
Tamam anlatma.
Kedim de var. Kedim kuşumu kafesini yere atmış.
Lan ne oldu?
Onlar
Bu ne arkadaşlar ya? Ben bunu almadım ki. Neyse videonun sonunda ben değiştiririm, bunu gösteririm. Bu yok arka planda. Oğuzhan. Yok gitti ki.
Ne oldu ki?
Bir şey almıştım, o gitmiş. Falan kaybettim. Hemen bakalım şarjımıza.
Limon kızım.
Lan bu ne? Hayatta kal. Yöneticiyi bana versene, ben sana.
Hayır. Ben sana sen de bana ver. Hadi öyle hızlı hızlı. Lan seni takipten çıktım. Atla dedim atla tamam mı?
Tamam.
Atladın mı?
Atladım. Arkadaşlar Allah rızası için şu Free Fire beni duysun. Şu gemiyi, gemi diyorum, uçağı değiştirin. Gözünüzü seveyim ya. Bu kadar iyi bir oyun. Gözünüzü seveyim, bu kadar iyi bir oyuna bu uçak yakışmıyor.
Bence de arkadaşlar.
Arkada adam var.
Bir fare bizi duy.
Arkadaşlar şuradan anlıyoruz. Arkada adam varmış.
Benim lan o.
Hayır. O kırmızılar rakipleri gösteriyor. Gece panter. Hadi panter ol. O hareketleri daha iyi.
Silahın üstüne atladım.
Ben de atladım. Arkadaşlar bir de yeni hareket aldım. Bakın.
Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir hareket, korkanlar. Lütfen bu hareketi izlemesinler. Oy!
Ne oldu?
Sniper.
Ya bana verdi ya.
Allah canını iyi korusaydın alırım. Ay can diyorum. Hızlı giden hızlı alırmış derler. Oğuzhancığım.
AMV.
Oha. Yuh. Bu ne biçim şans arkadaşlar. Bu hangi markaymış?
Ne oldu Berat?
Bu hangi marka arkadaşlar?
Ne?
İki tane silah buldum. Hem de şey. Gece Panter gel kanka.
Oy ben de buldum silah.
Bakayım şu sniper'a. Ha, tamam güzel.
Şuna bak şuna sen.
Bakayım.
Sen şuna bak.
Sıkma bana. Aa, plazmayı mı?
Şu elimdeki silaha bak.
O plazma biliyor musun?
Evet.
Onun da mermi gerekmiyor artık. Arkada adam var. Aa, gördüm.
Nerede lan o adam?
Ve arkadaşlar amacımız iki leş öldürmek.
Ben bir kişi öldürdüm.
Bir tane de bana bırakacaksın, tamam mı? Ben sana bırakmıştım geçenlerde.
Kim dedi?
Hadi benim camı doldur. Doldurmuyor. Demek ki bozukmuş arkadaşlar. Uy, AVM.
Arkadaşlar sınırsız mermim var.
Değil. Sınırsız değil.
Sınırsız.
Ben oyunu yeni başlamış gibi öğretiyorlar. Vallahi yeni başlamadım arkadaşlar. Çok araba mı lan bu? Araba yok ki.
Berat adam gel. Gel sen gel gel.
Nerede nerede? Nerede?
Lan şaka yapıyordum, gerçek adam var.
Onu bana bırak, görmedim. Görmüş gibi davranıp görmemiş gibi. Drop var. Drop.
Sen dolaba git.
Drop'u yem yapacağım. Anladınız arkadaşlar siz. Ben hep yaparım, iyi öldür. Dur lan, katana mı o? Katana.
Katana.
Var mı lan sende?
Var.
Aa, vurdular beni, dur.
Adam var.
Nereden vurdu?
Dur ben keskin nişancıyım Berat.
Dur, benden bir yere vuruyorlar bana. Gördüm. Gördüm. Görmemiş gibi davrandım ben. Ya öf, boş yere sıktım, yanlış yere sıktım.
Ben de gördüm.
Onu bana bırak.
Keskin nişancı olsan
Şu bombayı şuraya at.
sana göre vuramadım, sana doğru bir kişi geliyor.
Gördüm. Gördüm, bayıldım, onu bana bırak. Bombalayacağım. Bomba.
Vurdum, öldürdüm.
Ben öldürdüm. Ha, ben öldürmüşüm.
Kaç yaşım var?
Bir.
Tamam. Öbür leş benden.
Hadi boş ver, boş ver. Danklerin içindeysen kaç, bir yere saklan.
Adam adam adam.
AVM'ye gidiyorlar bence.
Tekte. Bende iki leş var.
Arkadaşlar şöyle bir şey de yapabilirsiniz. İnşallah AVM çıkar da bu silah. Abo abo. Yanında adam varmış. Ve bunu içelim.
Ne tarafta, ne tarafta?
Benim yakınlarımda sanırım. Evet.
Arkadaşlar şu an konuşamıyorum.
Aa, yandan sıkıyorlar bana. Çok ayrıldık.
Ne tarafta? Hangi, kuzey tarafı hangi? Yönü söyle, yönü söyle.
Senden çok uzak.
Geleyim mi?
İstersen gel. Ama sniper'lı adam öldürme challenge. İki leşim yok mu gelecek? Sakın ayrı bıraktım adamı öldürme. Gördüm.
Ben birisini öldürdüm.
Aa, gördüm sıktığını. Ya üf, arkadan sıkmışlar ben. Aha, kim benim leşimi öldürdü? Ben de onu öldüreceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an adam oluyorum.
Kaç leşim ben? 2.
Benim de iki. Ben bir tanesine tek attım.
Aa, araba gördüm. Araba gördüm. Arabayla geleceğim. Şunu bırakacağım vallahi diyorum ya.
Ben sana doğru geliyorum. Ben drop'un oradayım.
Ben arabayla getireceğim seni, bekle.
Ben drop'un oradayım. Gerek yok.
Araba dedim, araba.
He tamam o zaman.
İyi, arabaysa tabii. Araba araba tamam. Aa, adam var. Hemen arkadaşlar. Sniper. Arabayla getiriyorum kanka seni. Yanlış yaptık ya, sıktın mı? Geliyorum, gördüm seni. Driftçi Hüsamettin geldi.
Drop'a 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 drop'a.
Bin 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 bin.
Gel gel yanıma gel yanıma gel.
50 kuruş, 50 kuruş. Gel gidelim.
Bas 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 bas. Beni biraz yukarıda bırak. Ben
Aa.
arkadan keseyim. Ve işin anayım adama bir koyayım ölsün.
<laughs> Hadi lan. Adam.
Bu bendeydi.
Bırak onu, bırak.
Kaç yaşın var?
Bir dakika bakacağım şu an. Kimi öldür?
Kaç yaşın var?
4 oldu şu an.
1, 2 ya.
400. Tamam gel sana bırakacağım. Oho.
Gel ben sana dalarım ben.
Tamam bırakacağım.
Yok bende.
AVM varsa AVM bırak.
İyi. Şuradan mermi alayım ben. Tamam.
Üf. Silah almışım var ya. Buz tabancası aldım. Nedense. Bir rahat bakalım. Adam var.
Nerede nerede?
Arkanda arkanda şu an. Bak. Bak.
Tamam.
Bizim şu an hiç şeyimizden keyfi yapıyoruz. Gel gidelim.
Hı.
Ne yapıyorum lan? Mutlu mu? Şimdi bırakmış. Ya bir şey yokmuş ya. Bırakmış kaçmış. Gel gidelim. Arkadaşlar videoyu bir dakika daha sürdürüyoruz ve bitireceğiz artık ben. Hadi bin Oğuzhan.
Ben bitirmeyeceğim arkadaşlar.
Hadi Oğuzhan. Hadi Oğuzhan.
Dur.
Arabada yaparsın.
Hadi.
Bindin mi? Bas. Arkadan sıkıyor.
Arkadan adam sıkıyor. Bende o.
Nerede gördüm?
Bende.
Tamam biliyorum. İzliyorum şu an sıkamaz. Tam sıkmalık var ya şu an. Heh.
Bir tane üstüne bakacağım bir dakika.
Ya bu lootuna gitme işte ya. Kaç leşim var?
Neden?
Ben sana söyledim. Kaç leşim?
4.
4. Tamam. O zaman sen 5 ben de.
Lan.
Sen 5 hem de ben 5 alayım bitsin.
Bir dakika.
Ha, hadi.
Benim mermim yok. Bir dakika şuradan mermi alacağım. Tamam aldım hadi.
Oha bana lazımmış lan bu mermiler. Hadi nerede ya? Ha, yokmuş.
Lan ben.
Adam.
Adam.
Onu bana bırak, onu bana bırak. Anlamıyor ki. Hadi.
Vurdum adamı tekte.
Loot'una ben de alacağım bu sefer. Sen de aldın bile. Lan nerede loot? Düzgün bir şey yokmuş zaten. Bir dakika.
Bir dur.
Ne oldu?
Bir dakika.
Kaç yaşın var?
4 sen.
5.
Tam bir tane bana bırakacağım. Ben sana bırakmıştım. Bir dakika. Gördüm. İki kişi attılar. Ha sen misin o? Ha değilsin. Lan bir sal. Yardım gerekiyor. İki kişiler.
Hani?
İki kişiler, iki kişiler, iki kişiler. İki kişiler beni bayılttılar. Beni bayılttılar.
Abim yetişti.
Şu cam fulle. Arkamızdan sıkıyorlar şu an.
Aa!
Gördüm. Sen kime sıkıyorsun lan? Ne oldu iş?
Mermi bakıyorum ben.
Ben de bakıyorum.
Keskin nişancı mermisi yok.
Aa katana var. Son 5 kişi biz. Gel. Gidelim artık. Bindin.
Drop'a bak drop'u.
Şu. Ha, evet orası çok veriyor. Üf. Bas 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 bas.
Bas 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 Leyla.
Üf, üf. Bir şey deneyeceğim. Yok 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 bu değil. Katana varsa katana ile bekle daha şey. Ok mermisi var. Al. Oklar var, alsam mı? Bir şey gördüm. Bir şey deniyorum.
Kaç yaşın var?
Dur dur dur.
Bas bas Leyla. Kaç yaşın var?
Kaç?
8.
Benim de 8.
Ben ne yaptım söyleyeyim mi? Bak böyle bir koydum bir koydum.
Arkadaşlar
Arkadaşlar çok güzel oynuyorum ben, gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyoruz. Bye bye.
Arkadaşlar.